Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ ol Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Başkanım. Hoş geldiniz başkanım.
Günaydın. Ne haber abi?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Hayırlı olsun.
Olsun ya, aşk olsun. Olur mu öyle şey?
Hay Allah ya.
İyi misin? Ne var ne yok?
Çok şükür, çok şükür.
Allah daha iyi. Eyvallah. Bereketli pazarlarınız olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
Emin amin amin. İyiyim annem, sağ olasın, sağ olasın. Var mı emrin isteğin?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Peki, senden de Allah razı olsun. Allah'a emanet. Bereketli pazarlar. Nasıl dersler? Aferin sana. Görüşürüz aşkım. Kendine iyi bak. Bay bay. Günaydın, hayırlı sabahlar.
Selamünaleyküm.
Bereketli olsun.
Aa, merhaba, iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Başkanım, iyi Allah'a şükürler olsun.
Allah daha iyi.
Sizler nasılsınız?
İyiyim abim, sağ olasın.
Maşallah. Sizleri gördük daha iyi oldu.
Eyvallah. Var mı emriniz bir isteğiniz?
Sağ olun.
Hayırlı işler, günaydın.
Sağ ol Fatma abla.
Abim nasılsın?
İyi sizler de iyisiniz.
İyi abicim, sağ olasın. Var mı bir isteğiniz?
Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Allah iyilik versin. Tamam, bir bakın ama bunu sonra bana raporlayın, olur mu?
Tamam abim. Benim üstümden çıktı.
Tamam.
Yani benim.
Sıkıntı yok,
Abi sen de takip
Tamam.
sağlam yerde.
et. Bir şey olursa bildir bana, tamam mı?
Tamam.
Telefonum aynı, hiç değişmedi. Kolay gelsin.
Abim hayırlı işler.
Görüşürüz. Hadi devam edelim.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ olun.
Sen kahvaltıya niye gelmedin?
Her şey yolunda mı? Eyvallah. Ne yapıyorsun?
Sizi böyle güler yüzlü gördüm daha iyi oldum.
Aa, iyi.
Ya.
Ne var ne yok?
Çok şükür.
Allah daha iyi.
İdare ediyoruz yani.
Hadi bakalım. Günaydın.
Hayırlı vazifeler.
Eyvallah. Sağ ol.
Allah işinizi rast getirsin.
Hayırlı sabahlar.
Allah razı olsun.
Nasıl işler?
Sağ ol. İyidir abla. Allah razı olsun.
Allah daha iyi.
Sen iyi olsa biz de iyiyiz. Hepimiz beraber.
Hep beraber, hep beraber.
Sağ ol. Senden memnunuz.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah da senden memnun olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.